Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil 7 oynayacağız. 7 deseydim daha şey olurdu. Şimdi ben az çok oyunu biliyorum. Yani bu oyunu oynayanlar, izleyenler herkes bilir. Herkes bilir. İşte yani herkes bildiği için ben direkt şunu açmakla başlıyorum arkadaşlar. Doğru sonu yapmaya çalışacağız. Tabi zor, bayağı zor doğru sonu yapmak. Şuradan ben bunu koyarım ve tamam. Açtık. Başka bir şey yok şu anlık. Hızlıca gidiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi şu zincirleri keseceğim. Yani demosu toplam yarım saate yakın bir sürede sürüyor yani. Yarım hamam böceği. Şu kargaya da bakalım. Şunu da açıyorum. Evet. Tamam. Şimdi şuradan hızlıca gidelim.
Şu kapıyı kapayım. Evet, burada bir not yok. Bu kaydı izleyince not bırakıyorlar bize. Hızlıca koyayım. Ve hemen kaydımızı izleyelim. Haziran 1 Haziran.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals.
Ne yapıyor lan bu?
Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
That was 2 fucking years ago.
I don't do ADR.
Tipe bak ya. Benim niye boyum bu?
This new guy?
Yok. Bununla aynı ama galiba.
I'm not feeling it. Again? Don't be surprised if we have to make a change.
Bununla değil. Kafamızda da olabilir kamera, o yüzden. Burada bir salıncak var.
The plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay?
Bir kameraman gibi davranabiliriz.
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shit. Happy? Ecstatic.
İnşallah Infected Ending olmaz. Hadi abicim gel aç şurayı ya. Ya bakın kapı bile kilitli bak. Böyle bir eve girer misin? Allah aşkına. Yorumlara yazın. Böyle bir zincirlenmiş pencereler, kilitli kapı, evin zaten ağaç, tahtalar çürümüş. Girer miydiniz?
Are we rolling?
Bir de karanlık.
Now let's go.
Bakın ben girmezdim yani.
Get out of the way.
Yorumlara yazın. Girer miydiniz, girmez miydiniz?
It's locked.
Gerçekte ama oyunda girerim ben. <laughs> Şaka şaka hadi. Eriyiniz, ben girmiyorum.
So, why are we in hell this time?
Lan oğlum ittirmesene lan beni, bak kafa çocuk.
You ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds.
Kapı açık.
Ooh, it's haunted.
Kendi kendine kapanacak.
Fuck. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
No.
Arkamı döndüğümde büyük ihtimal kapanacak.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Lan bu Ali sapık mı lan?
The usual.
How long you say this place has been abandoned?
Işığı kapamayayım.
3 years.
Hamam böceklerine bakalım.
Clancy, get a shot of this. Let's make a great cutaway.
Aa, bu sefer hamam böceği yok.
So, Hillbilly Joe and his family go missing.
Güzel.
Not hillbillies, the Bakers.
Ben hızlıca çekilir misin?
Jack and Marguerite Baker. They were quiet, not backward.
Balta alacağım.
A lot of bad rumors about their son, Lucas.
Şuna. Şu maymuncuğumu alırım ben.
Bad seed, apparently.
Şunu açıyorum.
Ah, shit!
No, I should have worn my good shoes.
Oğlum
Oh, shit.
buraya kötü ayakkabıyla gelsene ya.
I had my shots.
Cidden mi yani?
This would make a great backdrop. Andre, what do you think?
Andre yok, Andre öldü.
Andre? Andre! Andre! Clancy, you see where Andre went?
Bilmiyorum ki nereye gitti. Aa.
Where is he?
Oğlum niye kendi başına gidiyorsun ya?
Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Oğlum ben size gelmeyelim dedim mi girmiyor. Ya beyninize sokayım. Şimdi nasıl çıkacağız? Kapı da kapandı. Şu yukarıdan çıkarız ben.
What the fuck was that?
Ben açarım. Çekil lan. Kork.
Andre? Where the fuck is he?
Şunların el tasarımları bak hoşuma gitti. Hani duvara doğru gidiyor.
Andre, where are you, man?
Eliyle itiyor falan. Andre burada. Burada hiç çıkıntı yok bak. Yani direkt birleşik. Oğlum buraya...
What the hell? You gotta be fucking kidding me. All right, new deal. We find Andre and we go. Fuck this show.
Evet arkadaşlar, direkt uzatmadan şu Andre'nin kanlı yüzüne bakalım. Gel lan buraya. Vaa! Boru takmışlar Andre'ye. Evet. Gözleri kırmızı. Aha. Dede geldi dede. Evet, bir not bırakmışlar. İngilizcem yok, kusura bakmayın. Ya bir tutamıyorum. Seni taş. Beni niye taşlara vuracaksın kardeşim? Ben seni vurmayayım. Ben neyse. Şimdi.
Evet, gördüğünüz gibi ona hızla gitmek sizi öldürmeyiz ne diyelim. Şimdi onun ağzını burnunu kırdım. Gel. Kasmaya mı başladı lan bu? Açalım hızlıca. Merdiven var ama burayı açmak için anahtara ihtiyacımız var. O anahtar da tabii ki de <laughs> lanet olası basement. Parmağı almayacağım. Zaten çok da önemli değil. O parmak. Resident Evil 7 demoda işe yaramıyor. Full sürümünde işe yarıyor. Evet, basement'a gideceğiz ama inşallah doğru sonu görebiliriz. Hadi bakalım. Bu nasıl ev lan? Dışarıdan aydınlık geliyor. Evet, gidiyorum.
Hayır. Lan. Hayır be. Evet arkadaşlar. Buradan kaçmak çok zor. Gördüğünüz gibi. Yani çok zor. Doğru son. Bir pro olmam lazım. Ben proyum da yani. Vurmaması elimde değil. Oğlum kalbim ne biçim atıyor lan. Ya öldük. Yani direkt kısaca. Bir dahaki videoda ilk önce o şeyi alıp silahla geleceğim lan bu sefer. Ağzını burnunu kıracağım onun. Evet. Gördüğünüz gibi öldük arkadaşlar. Canavar olduk. Bu sefer yani bir sonraki videoda eğer devamının gelmesini istiyorsanız silahla dalacağım onun için. Ağzını burnunu kıracağım. Evet, şimdi ellerimize bakacağız. Şuradayken görüyorsunuz ağzımızı burnumuzu kırmış. Silah alıp dalacağım ve herkes herhalde biliyordur bu Infected. Gördüğünüz gibi elimiz canavarlaştık. Düştük ve
Boy, you Nothing. Just a man without a family.
Sen hiçbir şeysin. Ailesiz. Evet. Gördüğünüz gibi Infected Ending yazıyor en başta. Neyse, devamının gelmesini istiyorsanız kendinize iyi bakmayı demiyorum. Yorumlara yazın zaten, like atıyorsunuz. İstemeyeceğim. Ama bir 8 like olur yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.